Oy! <laughs> Dur bir açtım burayı da. Kardeşim, error verdirtir adama.
Abi.
<laughs>
Oy!
Anam.
Aa! Çok gaza geldim.
No. <laughs> Sen niye gaza geliyorsun lan? Pezevenk yirmi beş defa izledim bunu. <laughs> Buna koyayım ben nasıl?
Olsun. Bir daha geldi.
Tüylerim diken diken şu an.
Selamın.
Tam ga- gala şeyi gibiydi ama ya böyle hep beraber orada izleyince
Dur. Oy oğlum. Ne video yapmışım ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben sesini dinlemediğim halde böyle tüylerim diken diken oldu ya. Chat, sırf chat'i izledim yani. Selamun aleyküm. Ay, bir yalnız şey yazmış. Ee, daha bir hafta var amına <laughs> yazmış. Oğlum yürü git lan. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Of, tüyler diken diken. Nasıl, beğendiniz mi videoyu? Elim ayağım titriyor ha.
Hedefin adı ne?
Ne? Hedef mi? Ha şey.
Hedefin adı mı?
Bir şey söyleyeceğim. İlk birkaç saniye e, K T A'nın chess olduğuna inanan kaç kişi oldu? Bak ben bir yorum yapmayacağım ya. Ben bir yorum yapmayayım, susuyorum.
Yorum yok.
Kendiniz görürsünüz şeyden.
Bu ne?
Film gibi ya.
Bu ne?
Ne diyorsunuz oğlum siz?
ben de anlamıyorum bir şeyler böyle.
Ne bileyim abi, Flower kızla mı konuşuyor?
Herkes çok gergin.
Ne yapıyor? <laughs> Anlamadım ya.
<laughs>
Yine be, bile be.
Yalnız Kordi'nin nefesi bayağı etkili olmuş videoda yani.
Evet, koordine nefesi
Evet ya.
Ko-
koymasak olmaz yani abi.
O o heyecanı
Kordi'nin nefes nerede ya?
Biri
bu
Herkes
yakalamış o nefesi.
arkadaki
benim nefesi.
Oğlum.
arkadaki nefes Kordi'nin nefesi ya abi.
Ha, ko- ko- <laughs>
Onu, onu düzeltebilir miyiz?
Kordi bir durum içerisindeyken çektim.
<laughs> Mikrofonu açık unutmuşum.
Aynen.
O sırada ses kaydı alıp videoya koymuşlar.
Of. Vallahi arkadaşlar yani genel yorum yapacak olursam şimdi server'a gireriz zaten, bakarız da. Yani şu videoyu kazasız bir şekilde izlettik ya, başka bir şey demiyorum ya. <laughs> Yani gerçekten amına koyayım bir daha video yaparsam ya. <laughs> Sikerim bir daha video yapanı. Sezonunu da sikerim, üçünü de sikerim, ikisini de sikerim.
Demişti sarı videosu hazırlanırken.
Vallahi ya ben normalde bir bunu yapıp bir de Saru'yu yapacaktım. Sikerler dedim Saru'sunu da bilmem nesinde. Ay nefesim gitti ya.
<laughs>
<laughs> Adam ölüyordu.
Of vallahi Netflix'ten. <laughs> Sinirimiz bozuldu ya.
Şu günü çok bekledik ama şu günü çok bekledik.
Arkadaşlar on gündür yayın açmıyorum ya. <laughs> Oldu. Ama gerçekten emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Kendime teşekkürüm bu.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ee, <laughs> ya vallahi bütün hikayeyi anlatayım mı videonun? Bütün ekibi topladık.
Bence anlattım. Ha, o, pardon.
Hayır, hayır, videonun içeriğini değil, yapım aşamasına geçiyorum. Yani bu videonun senaryosu bize ait zaten. O Discord'da oturup e, konuşmuştuk. Ulan çekeceğiz videoyu ama bu N P C'lerin hareketleri, hani Saru'ya yapmıştım. Saru bir tane karakter. İki tane yanına N P C atıyorsun, birbirlerini dövüyorlar. Ama burada şimdi on üç on beş dakikalık bir video var.
Ee, ne oldu mu şimdi? Oğlum bekle, gireceğiz şimdi server'a. Server'ın değişikliklerine falan bakacağız. Neyse. Ulan bunları kime yaptıracağız? Başladık abi bütün Eightworks'ü, bilmem Crew Creation'ı, Özcüre'yi, onu bunu bütün bu film yapanları bir topladım. Dedim ki arkadaşlar destek atın. N P C yerleştirme olaylarını falan ben bilmiyorum. Onlar oradan. Ben montajını yaptım. İşte sesler mesler derken vallahi yalan yok. dokuz günümü aldı ya. Bak sesim gidiyor yani. dokuz gün şu götümü şuradan kaldırmadım. Ama değmiş. Değmiş. Güzel olmuş. Herkesin eline sağlık. Bu arada videonun o giriş kısmındaki ağır kısmı e, seslendiren Fox Velox'a ve annesine sevgilerimi iletiyorum. Çok güzel yapmışlar seslendirmeyi. Sonuna yazdım zaten kim ne yaptıysa. Dur bakayım YouTube'a atmış mı montajer? Söyledim ben ona ama.
Atıyorum abi.
Ben ne bileyim.
O, atıyorum abi ben sen şimdi atmış.
altmış abi.
Ya Trump'ın çirkinliğine bak amına koyayım. Kim yaptı bunu? <laughs> İnşallah Gikas yapmamıştır.
Abi dedim ya şeyden alayım dedim.
Tamam, bir sessiz kaldı ama.
Al dedin. Yap dedin. Koy dedin.
Yok ya, hiç bunları düşünmedik arkadaşlar ya. Bu kadar net plan yapamıyorsunuz yani.
Ben uyanalı on beş dakika oldu zaten. Kapağı aç sonra yaparız ya bir şey.
Evet, sezon iki şimdiden hayırlı olsun. Zaten açılış tarihi tarihi diye yırtınıyorduk aylardır. Videonun içinde yazıyor. Ee, cumartesi günü sunucumuz açılıyor sezon iki olarak. Biraz beklettik, kusura bakmayın. Anca kurtardı yani. E, biliyorsunuz ekip çok kalabalık değil bizim ve de detay kasmaya çalışıyoruz. Çok eski bir mod kullandığımız için onun altyapısını değiştirmek vesaire bayağı bir süre alıyor. Zaten yorulduğumuz için sezon biri kapatıp e, ikinciye geçmeyi planlıyorduk. O da uzadı. İlk aylarında sadece dinlendik tabii. Son iki aydır falan çalışıyoruz adam akıllı. E, altyapıyı değiştirmeye başladık. Hayırlısı olsun oğlum. Güzel roller çıksın yani. Derdim o. Ama Vibe'ı güzel anlatmışız değil mi? <laughs> Vibe on beş dakika ayırdık lan orada. Abi bugün açılıp cumartesi mi izleyeceğiz? Yok şimdi anlatacağım. Bir sakin olayım da. Bir elim ayağım boşaldı.
Millet kendi kendine
<laughs> Şu an kasıklarım falan ağrıyor. İki tek atıp geleceğim şimdi. Altı ay oldu. Of. Zikra ne zaman gelecek? Zikra bugün konuştuk. Şafak yetmiş miymiş neymiş geliyor Zikra da yani.
yetmiş günü falan var onun.
O kadar düştü mü ya?
Düşmüş, az kalmış. Bu arada şeyi anlamadı millet. Koridoru anlamadılar. Fark etti mi birçoğu?
Orayı şimdi o heyecanla metni
Ee, o
Bir daha izlerler.
çoğu kişi izleyememiştir.
evet.
Bir daha izlerler.
Ya as,
Evet evet.
Yayından sonra o video bir daha izlenir.
aslında bak aslında video üç aşamadan oluşuyor. üç tane aşaması var o orada. Ee, sizin için koridor neydi mesela? Bir yazın bakayım. Koridor neydi?
Ben anladım. Anılar. Tamam, biri yazmış şat diye. Geçmiş tamam. İlk başta doğru anlaşılmamız. Şeyde anlamışlardır. Alparslan'ı falan gördükleri zaman anlamışlardır. Bu o burada Alparslan sahnelerini yaparken Aka bir yetmiş beş defa abi geri döndürsek mi? Mezarından çıksa mı falan diye böyle bir yalvardı ama olmadı. Geçmişi yad etme. Yeni şirket ne? Onlar sürpriz işte. Onlar sezon ikinin ee, önemli detayları aslında.
Anlatıyor bu arada abi zaten.
Anlatıyor da hani kim oynayacak, ne olacak, nelere etki yaratacak bilmiyoruz.
Aman ha ne kim bunlar? Sadece ismini ve logosunu gördük.
Peki o kadar kötü şey nasıl geçti orayı anlamadım. Ha, siktir et orasını da işte. <laughs> Oğlum niye?
Ya orada anlarsınız. Yo, on,
O anlarsın oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Bu kısa bir süre değil ki. Yani bu bir ay içerisinde olan biten bir şey değil bu anlatılanlar.
onlar zaten yavaş yavaş işte izledikçe.
İzledikçe görürsünüz.
Videonun içinde ufak ufak mesajlar var abi. Onlara böyle biraz dikkat ederlerse çıtırdan.
Evet abi Fulya abla yoktu. Nerede yoktu lan? Ne bir şeyde mi yoktu? Abi herkes vardı da arkadaşlar montaj kısmında tıkandığın yerler oluyor. Mesela bir sürü sahneyi koymadım. Ne bileyim e, bu geçmişe gittiğimiz yerlerde sunucuda yaşanmış birçok şeyin canlandırması vardı elimde. Ama uymuyor videonun konseptine. O gerilimde düşünsene amına koyayım. Aka şeylerle bütün herkes düğün öncesi halay çekiyorlar. Ben buraya nasıl işleyeyim onu şimdi? Olmuyor yani. Eyvallah eyvallah. Mi, Mia C K değil oğlum. Bir goy goyun bokunu çıkarmayın. Niye C K atalım? <clears throat> Şirketin yöneticisi Utku abinin karakterine benziyor. Utku abi oynar gibime geliyor. Bakacağız, bakacağız şimdi. Ne olacak ne bitecek bakacağız. Şimdi bir sakinleyelim. Ee, videoyu izlettim. Başka bir şey izletecek miydik lan?
<laughs> Bir daha izleyelim.
Yok bir daha izlersek boku çıkar onu sıkar. Ben bu videoyu yaparken yetmiş beş değil üç yüz elli defa falan izlediğim için midem bulanıyor şu an. Mükemmel olmuş abi, aynı film gibi. Dur ben şu şeyi Streamlabs'i de açayım. Birileri böyle gaza gelip bitler mitler attı, bir şeyler <laughs> yaptı. Ay. Vallahi altından kalktık Peri Hanım. Vallahi ben kendim görünce şaşırdım. Ya arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim. Videonun içerisinde birileri var ya da yok. Bu kestirebileceğimiz, hesaplayabileceğimiz bir şey değil. Sunucuda yüz seksen tane karakter var. yüz seksen tane karakteri dur o da kırılmasın bu da kırılmasın diye organize edemedim. Yani burada hiçbir niyet yoktur, art niyet yoktur. Kim denk geldiyse, kim hazırsa o şekilde koyduk geçtik. Yani mesela atıyorum Ares'in o araba kullandığı sahne var ya, nefret ederek izledim ya. Ares niye var orada amına koyayım dedim. Ama o olmuş işte yani, videoyu yapan arkadaşlar, o sahneyi çeken arkadaş Ares'i koymuş. E git bir daha sil diyemedim yani adama. Misal veriyorum.
Sayna?
Vay be.
Kalbim kırıldı şu an, ağlayacağım.
Ha, kalbin kırılmasın. Araba kullanamıyor zaten. Keşke orada kullanamadığını gösterseydin.
Yok abi, ben kullanamıyorum zaten ya.
<laughs>
Şarampol çocuk.
Ben liderliği Kordi'ye vereceğim abi bu sezon zaten.
Eyvallah koçum. Sen vermeyeceksin, ben alacağım, hadi bakalım.
Orada bir sürü şey. Yani kimse kırılmasın sunucuda. Ben projenin başında söyledim. Ee, hiçbir oyuncuyu kullanmayalım dedim. Başta hepimizin planı oydu. Ama olmuyor. O tadı da vermiyor. Mesela polisleri N P C kullandığın zaman sinek oluyor abi yani. Olmuyor. O yüzden böyle bir karma yaptık. Videoda kendini görmeyen varsa karakterini falan alınmasın, darılmasın.
Önemli değil abi.
Sen yok muydun hiç?
<laughs> Yok.
Biz yoktuk abi.
Bok yoksun. Varsın bu arada bence. Bir yer hatırlıyorum, dur.
Yok abi.
Var var.
Yok abi. Yok.
Var var.
Abi chest, chest'lerde var işte.
Bekle var. Chest'lerde dur bekle. Nerede o sahne?
Orada yoktu abi.
Var var. Sen bir yer...
Onur var bak.
Ama Onur vardı.
Onur var. İnşaat işçisi.
Gizli bir yerde Onur var.
Dur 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 dur. Heh.
Bir sahne gerisinde araba üstünde.
Al.
<laughs> Oha.
Buradasın işte amına koyayım. Bak Evil var, Yaşar var. Hepsi var burada.
Vay be.
Oha!
Ulan altmış bölüm izledim.
<laughs> Ya.
İlk defa görüyorum.
Ya gördün mü?
İncelik için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim.
Videonun yarısını kaplıyoruz lan.
Onları atlamam. Orası da green screen dedik, dolduralım bir şeyle denk gelmiş. <laughs>
Yanlış olmuş değil mi?
Bu adam kim, bu adam kim? Vallahi arkadaşlar özet geçecek olursam şu on gündür çok yorulduk ekipçe. Ee, sorumluluğumuzdan dolayı çok yorulduk. Çünkü bana sorarsanız boku çıktı bazı şeylerin. Hem böyle chatten bokunu çıkartanlar hem bizim bokunu çıkardığımız açılardan dolayı. Ben dedim ki abi sikerler, yayın açmayacağım altı yedi gün gerekirse. Ee, kanalize olacağız, işlerimizi halledelim dedik. Nitekim de öyle oldu. Şimdi tarihleri konuşacak olursak bugün tanıtım günü. Yani artık sezon iki, ben de özledim abi. Onu geç şimdi, siktir et özleme kısmını. Bugün sezon ikinin tanıtımını yapacağız. Ee, tanıtımı yaptıktan sonra sunucu teste açılacak. Ee, asıl açılış günü zaten belli. Videoda yazıyor. Ama test aşamasında R P'yi aktif edip e, yayın yasaklı bir şekilde ilerletmeyeceğiz. Hikaye bu. Yani açılış gününde bütün oyuncular, hepimiz tertemiz şekilde ilk daha sunucuya girdiğimiz andan itibaren size yayınlayabileceğiz. Bunu böyle yaptık. O açıdan ben mutluyum. Çünkü böyle hani sunucuya ilk giriş anının heyecanı, işte o ilk etkileşimler, bunlar çok güzel şeyler. Bunu arkada dönsün de YouTube'a çeksinler de atsınlar demek istemedik. O yüzden hep beraber aynı gün başlayacağız. Fakat bunu yapabilmek için bir kere götünü sağlam yere dayaman lazım. Bir duvara döndürmen lazım. Ee, bir test gerekiyor yani. Çünkü bizim üç beş kişi on kişi test etmemizle yüz elli iki yüz kişinin oynadığı bir sunucunun içerisinde yaşayacağımız problemler e, aynı şey olmuyor. Bu yüzden iki üç gün bütün oyunculardan full destek rica ediyorum. Hmm, o bittikten <laughs> o bittikten sonra da Hep beraber başlayacağız rollere. Abi zayıflamışsın, mümkün değil. <laughs> Mümkün değil, ben sadece çikolatayla beslendim son on gündür. N P C olacak mı? Ne N P C'si lan? Sunucuda N P C var tabi, olmaz olur mu? Girelim mi server'a?
O zaman.
Ö-
Hadi bakalım.
Yiyelim.
özlemişim ama chat'i okumayı özlemişim biz. Neyse dur bakalım. Team Elraenn Dis ne ya? Ya e, mükemmel olmuş, elinize sağlık. Eyvallah dede. Texas on liralamış, kesin şirketin başında Ahmet Şahap var. Değil mi başkan? Bilmiyorum artık. Turgut'an iyi yayınlar abi. Ee, babamın bir ay sonra cover'ı çıkacak. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlısı olsun. Açacağım. Abi Twitch'te yayın yapmaya başladım ancak izlenmem iki üç oluyor. Ne yapmam lazım? Kanalıma bakar mısın? Arkadaşlar dur şimdi dur. Bekle, bu kadar insan toplanmış. <laughs> Senin kanalını incelemeyelim bir dur. dokuz aydır telefon beklemiyorsunuz arkadaşlar. Bak az önce de söyledim. Biz yedi aydır telefonla uğraşmıyoruz. yedi aydır skriptlerle uğraşmıyoruz. Biz zaten dört ay yattık. Söyledim bunu yani, <laughs> dinlendik. dört beş ay es verdik. R P'den baymıştık. Şimdi özledik. Çalışıyoruz iki aydır.